Merhaba arkadaşlar, bu televizyon videomuzda TRT Spor HD veya TRT 1 HD yayın yapan, örneğin UEFA Euro 2024 maçlarında tam maç başlayacağı zaman ekranda frekansınızı 11794, sembol 30.000, polarizasyon VD güncelleyin yazısı çıkıyor arkadaşlar. Bunun sebebi televizyonda birkaç tane TRT Spor veya TRT 1 kanalının olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu en son çıkan maçların yayınlandığı frekans arkadaşlar. Normalde seyrettiğimiz bazı kanallar, bazı TRT kanalları 11054 veya 11096'lı kanal frekans olabilir arkadaşlar. Bunlardan artık maç yayını yapılmayacak. Maçları izlemek isteyenler mutlaka bu frekansı girmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet. Eğer frekansımızın altında kanalın kendisini gösterip altta frekansı görüyorsanız 11794 ise herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Evet, bu şekilde frekansı olmayanlar güncellemek için kumandamızdan giriş yapalım menü tuşuyla. Evet, daha sonra kuruluma gidelim. Burada Türksat uydusundayken arkadaşlar bazen bize bu soru çok soruluyor. Bizim Türksat isminde 2A, 3A yazıyor, 4A yazmıyor veya 5B yazmıyor. 5B ile zaten ilgimiz yok. Fakat 1C, 2A, 3A, 4A önemli değil. Burada önemli olan E42 yazısını görmek arkadaşlar. Yani bu bizim yörüngemiz 42 derece east doğu yörüngesindeyse burada uydu isminin 2A ya da 3A olmasının önemi yok. Evet, bu şekilde olduktan sonra TP listesine ulaşalım. Evet, burada transponder listesine girelim arkadaşlar. Evet. Yeni TRT paketinin frekansı arkadaşlar 11794 30.000 V. Eğer bu televizyonda bu frekans yoksa ekleyelim. Evet. Frekansa 11794 yazalım. Sembole 30.000 diyelim. Evet, 3'ten sonra 4 0 gelecek arkadaşlar. Bazı arkadaşlar 3000 yazıyorlar. Dalgınlıkla. Ona dikkat edelim. Daha sonra polarizasyona V diyelim. Dikey diyelim. Bazı televizyonlarda dikey olabilir. Kaydet diyoruz. Biz daha önceden kaydettiğimiz için var diyor. Evet. Frekansın üzerindeyken arkadaşlar genellikle mavi tuşla arama yapılıyor. Birçok televizyonda veya uyduda. Evet. Aramayı yaptıralım. OK diyelim.
Evet, gördüğünüz gibi TRT Spor bu paketten birkaç kanal geliyor arkadaşlar. Belgesel, müzik, Diyanet Çocuk da geliyor. Evet, bu frekansla ilgili kanallar geldi. Exit tuşuyla çıkış yapalım. TRT Spor HD ve TRT 1 HD'nin yeni frekansını televizyonumuza eklemiş olduk arkadaşlar. Kolay gelsin.